Herkese merhabalar. Bugün sizlere muhteşem bir un helvası tarifiyle geldim. Kıvamını görüyorsunuz, dokusunu görüyorsunuz. İnanılmaz güzel oldu. Hem kıvamı hem lezzeti muhteşem. İçerisine de şöyle güzel bir lezzet versin diye sürpriz bir şey ekledim. Onu da birazdan göreceksiniz. Şimdi önce helvamızın şerbetini hazırlayacağız. Şerbeti için 1 su bardağı toz şekerini tencereme aldım. Üzerine 2 su bardağı süt ekliyorum. Ben böyle süt şerbeti hazırlayacağım. Şimdi bunu ocağın üstüne alacağım. Şeker eriyinceye kadar ısıtıyorsunuz. Yani kaynatmanıza falan gerek yok. Sadece şeker erisin yeterli. Şeker eridikten sonra ocaktan alabilirsiniz. Şimdi tavamı ocağa aldım. İçerisine yarım paket margarin ekliyorum. Ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Böyle karıştıracağım. Margarinim iyice erisin. Margarin yerine tereyağı da kullanırsanız daha lezzetli olur. Yağım güzelce eridi. Şimdi içerisine ununu ekleyeceğim. Ununu ekleyip iyice kavuracağız. Böyle rengi dönünceye kadar, kıvamı değişinceye kadar iyice kavurmanız gerekiyor. Öncelikle yağımızı yedirdik. Güzelce karıştırıyoruz. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Bir yarım saat, 40 dakika falan sürebilir. Harlı ateşte asla yapmıyorsunuz. Orta ateşte yavaş yavaş rengi dönünceye kadar karıştırıyorsunuz. Böyle görüyorsunuz. Unumuz artık böyle içindeki yağ kusmaya başlıyor. Yavaş yavaş. Böyle tam olarak içindeki yağ kustu resmen. Görüyorsunuz kıvamını, böyle köpük köpük oldu. Tekrar devam ediyorum ben rengi dönünceye kadar, böyle bir karamel görüntüsü alıncaya kadar, tam olarak böyle bir karamel görüntüsü aldı yani. Şimdi içerisine bir paket vanilyasını ekleyeceğim. Ocağın altını iyice kısıyorum ki içine şerbet dökeceğim birazdan. Şerbet böyle buhar olup gitmesin. Şimdi süt şerbetini döküyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Ocağın altını tamamen de kapatabilirsiniz. Şerbeti döktükten sonra tekrar açarsınız. Kısık ateşte pişirirsiniz. Çünkü yaklaşık bir yarım saattir ocağın üstünde bu tava ve çok güzel bir şekilde kızdı, yani iyice ısındı. Onun için ocağı kapatabilirsiniz de daha sonradan tekrar açabilirsiniz. Şimdi karıştıracağım. Şerbetini iyice yediriyoruz. İyice karıştırıyoruz. Kıvamı böyle macun kıvamında.
Kıvamının böyle olmasını istiyorsanız artık ocaktan alabilirsiniz. Yok biraz daha böyle şerbetini çeksin istiyorsanız biraz daha kavurabilirsiniz ocağın üstünde. Bu arada hava böyle artık karardığı için rengi tam olarak belli olmuyor ama çok tatlı bir kahverengi oluyor. Şimdi içerisine sürpriz malzememizi ekleyeceğiz. Ona daha fazla lezzet katan bir malzeme, daha lezzetli hale, daha böyle bomba hale getirecek malzememiz de tahin. Tahinimizi de ekliyoruz. Eklemek zorunda değilsiniz ama evde varsa mutlaka ekleyin. Böyle un helvasına çok yakışıyor ve daha bir lezzetli hale geliyor. Kokusu, kıvamı, lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. Ben tahini helvaya çok yakıştırıyorum. Daha bir bomba hale getiriyor. Mutlaka ekleyin. Bu arada ocağın altı kapalı. Tahinimi ekledim ve böyle yedire yedire iyice karıştırıyorum. Kıvamını görüyorsunuz. Böyle macun gibi bir kıvamı var. Lezzeti, kıvamı bomba bir helva oldu. Eğer böyle tam tutan bir helva tarifi istiyorsanız kesinlikle bunu deneyin. Muhteşem oluyor. İster böyle sıcak sıcak servis yapın, isterseniz biraz daha ılık hale geldikten sonra da kaselere doldurup servis yapabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Helva ile ilgili düşüncelerinizi, fikirlerinizi, aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu arada tarifimi de buraya kadar izlediyseniz yorumlar kısmına bir kalp veya herhangi bir emoji bırakırsanız çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.